Arkadaşlar merhaba. Telefonumuzda aynı anda ikinci Facebook hesabı nasıl açılır? Onu anlatmaya çalışacağım bu videoda. Ayarlara tıklıyoruz. Ayarlar uygulamasından gelişmiş özellikleri bulup gelişmiş özelliklere tıklıyoruz. Gelişmiş özellikler sekmesinden Dual Messenger sekmesini bulacağız. Hemen burada bakın Dual Messenger tıklıyoruz. Facebook işaretini artıya getirdiğimizde hemen Facebook uygulamasının ikinci kopyası yüklensin mi diyor. Yükle diyoruz. Facebook uygulamasının ikinci kopyası yüklendi arkadaşlar telefonumuza. Bakın Facebook'un ikincisi buradan tıkladığımızda hesabımızı girerek ikinci Facebook'umuza ulaşıyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.